Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, devlet ne için vardır sorusu bugün bu coğrafyada devlet sadece asker, polis, güvenlik ve sadece insanların özgürlüğünden mahrum edilmesinin karşılığı haline gelmiştir. Bugün devlet bu coğrafyada sadece insanların taleplerini engellemenin ve bir baskı unsuru olarak kullanılmanın klasik anlamda mekanizması olmakla mahkum hale gelmiştir. Eğer devleti yaratan bir toplumsal konsensüs, bir toplumsal sözleşme varsa bugün devlet bu sözleşmenin <clears throat> dışındadır. Bu sözleşmeyi ihlal eden temel organ ve mekanizmadır. Eğer bir coğrafyada yaşayan insanlar te- taleplerini, düşüncelerini ifade edemiyorsa, bunun için mücadele edemiyorsa, bunun için demokratik haklarını kullanamıyorsa devletin meşruluğu kalmamıştır. Eğer bir devlet sadece kaba güç, kaba şiddet ve bildik zor yöntemleriyle kendini ayakta tutmaya çalışıyorsa o devletin artık hukuk devleti olduğundan, insan haklarına saygılı olduğundan ve meşruiyetinden söz edemeyiz. Maalesef yedi Haziran'dan bu yana artık bir devlet mekanizmasının olup olmadığı da kuşkuludur. Nerelerde karar verildiği, hangi karar organlarında ve karar mercilerinde bu sürecin yürütüldüğü artık toplum tarafından, Türkiye'de yaşayan herkes tarafından yakından görülüyor. Bizler son kırk yıl bunun birer tanığıydık. Hep beraber bunu gördük ama bugün artık Türkiye coğrafyasının tamamı bunu görüyor. Hiç kimsenin özgürlüğü, hiç kimsenin güvenliği kalmamıştır. Şu an sadece hükümet kurma yetkisi almış geçici bir hükümet bile yok. Yani şu anda bu ülkeyi yöneten bir siyasal irade, siyasal iktidar yoktur. Ama buna rağmen operasyonlar, buna rağmen F on altılar, buna rağmen özel güvenlik bölgeleri, buna rağmen gözaltılar, yargılamalar ve insan hakları ihlalleri devam ediyor. Peki bunun sorumlusu kimdir? Biz kimin yakasını tutacağız? Kimden hesap soracağız? Böylesi kaos ve böylesi boşluk yaratmak hiç kimseye bir menfaat getirmeyecektir, yarar sağlamayacaktır. Çok açık bir şekilde tekrar söylüyoruz. İki aya yakın bir süredir bu ülke bir çılgınlığı yaşıyor. Bu ülke gençlerini, bu ülke geleceğini maalesef ellerinden kayıp gittiğini izleyerek kahroluyor. Ve buna karşı ses çıkarmak isteyen, buna karşı söz söylemek isteyen, buna karşı Demokratik hakkını kullanmak isteyen herkes terör yaftasıyla bir kez daha yapıştırılıyor. Şimdi dün K C K operasyonlarını paralele yükleyenler, balyoz operasyonları için kandırıldık diyenler bu operasyonlar için ne diyecekler? Yarın bu operasyonların siyasal, hukuksal sorumluluğunu taşıyacaklar mı? Buradan çok açık söylüyoruz. Yereldeki kamu otoritelerine de, yargı mensuplarına da bu çılgınlığa alet olmayınız. Halktan yana, halkın meşru taleplerinden yana, demokratik hakların kullanımından yana bir tavır içerisinde olunuz. Şimdi hep birlikte izliyoruz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp zaten rejim değişmiştir diyor. yedi yüz yetmiş bin kilometre karelik bir alanda rejimi tek başına değiştirebilecek bir güce ve iradeye sahip. Ama bir mahallede mahallenin iradesi bir araya gelip biz devleti reddetmeden ama kendi haklarımızı ve kendi temsiliyetimizi yaşama geçirmek istiyoruz denildiğinde en ağır bir şekilde sabah kapıları kırılarak gözaltına alınmakta ve terör yaftasıyla yapıştırılmaktadır. Bu kadar açık, bu kadar net bir tabloda artık kimseyi kandıramazsınız. Onlarca insan gözaltına alınıyor, onlarca insan böylesi demokratik bir hak kullanımı talebinden dolayı gözaltına alınıyor. doksanlı yıllarda bile sadece ve sadece basın açıklamasından dolayı insanlar gözaltına alınmamıştır. Sabah beşte kapıları kırılarak vahşice gözaltı işlemi yapılmamıştır. Bugün burada maalesef doksanlı yılları kıyaslamak zorunda kalıyorsak bu utanç bu coğrafyada yaşayanların değildir. Yine temel demokratik hakların kullanımı ister özerklik ister, ister federasyon ister, ister bağımsızlık ister, ister bu coğrafyada eşit kardeşçe kendi kimliğine saygı ister. Herkesin düşünce ve ifade özgürlüğü vardır. Bu suç değildir. Hiçbir şekilde de biz bunu bir suç olarak ortaya konulmasını da kabul etmeyeceğiz, rıza göstermeyeceğiz. Meşru ve demokratik değildir. Onun için bu talebin bizatihi kendisinin bir suçlama ve bir iddia konusu yapılması başlı başına hukukun iflas etmesidir. Değerli basın emekçileri, önünde bulunduğumuz Sur Belediyesi nice badireler atlatmış bir belediyedir. Daha önce de belediye başkanı, yöneticileri, meclis üyeleri gözaltına alınmış, tutuklanmış, K C K operasyonlarının mağduru olmuş bir belediyedir.
Yine Silvan Belediye'miz doksanlı yılların vahşetine tanıklık etmiş, orada bunun en ciddi mağduriyetini yaşamış olan belediyelerimizden biridir. Yani halkın kendi iradesiyle göreve getirdiği, seçtiği ve temel taleplerini ifade etmek istediği kurumlar maalesef bugün baskı altındadır, bugün özgür değildir. Sur Belediye Eş Başkanlarımız Sayın Seyit Narin ve Sayın Fatma Şık Barut, Silvan Eş Başkanımız Sayın Yüksel Bodakçı, ilçe parti eş başkanları, meclis üyeleri, mahalle meclis üyeleri, çalışanlar, belediye çalışanları şu anda özgürlüklerinden mahrum bırakılmıştır. Bunu kabul etmiyoruz. Bu kadar kolay değil. Özgürlüğümüzü, güvenliğimizi sizlerin eline emanet etmeyeceğiz. Artık buna bir son verilmesi gerekiyor. Elbette ki yargı görevini yapabilir. Elbette ki suç olduğunu düşündüğü konularda dava açabilir. Bundan hiçbirimizin en ufak bir tereddütü yok, en ufak bir kuşkusu yok. Ama sabah beşte insanların kapıları kırılarak halk temsiliyeti içerisinde olan belediye eş başkanlarımız yere yatırılarak, yani ben burada kelimelere dökmek istemiyorum. Bunun meşrulaşmaması için, ama bu muameleye maruz kalmak bütün bizler açısından onur kırıcıdır. Kabul etmiyoruz. Bu halk bunu kabul etmiyor. Bu halk bunu hiçbir zaman da kabul etmeyecek. Biz hiçbir insanın zarar görmemesi için bu sürecin tekrardan çözüm ve diyalog sürecine evrilmesi için çaba harcıyoruz. Bu çabamızda da sonuna kadar ısrarcıyız. Dün arkadaşlarımız Silvan'da, Lice'de bunun çabasını gösterdiler. Tekrar göstereceğiz. Üzerimize ne düşüyorsa bunu yapmaktan imtina etmeyeceğiz, kaçınmayacağız. Ama buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Derhal arkadaşlarımız serbest bırakılmalıdır. Bu uygulamaya son verilmelidir. Diyarbakır'da her gece kimin kapısı çalınacak psikolojik baskısıyla barış süreci gelişmez, geliştirilmez. Ben buradan bunları ifade etmek istiyorum. Son olarak da maalesef sabah Kamışlo'da da yine bu coğrafyanın acılı başka bir coğrafyasında da kötü haberler aldık. Orada da yine patlama, insanların yaşamını yitirdiği ve yaralandığını öğreniyoruz. Her gün, her saniye ölüm, her gün, her saniye acı ve eziyet haberleri almaktan biz bıktık. Buna son vermek için de başta sivil toplum örgütleri, demokratik kamuoyu, duyarlı bütün halkımızı sonuna kadar barışa, kardeşliğe, özgürlüğe sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Artık günlük rutin hayatımızın bir parçası haline geldi. Bu ülkede hukuksuzluk devlet nizamı haline getirilmeye çalışılıyor. Ben yaparım, ben vururum, ben kırarım, ben gözaltına alırım, bana biat etmeyene her türlü zulmü yaparım diyen bir zihniyet kendisini devlet olarak örgütlemeye çalışıyor. Bunun adı faşizmdir. Bunun adı otoriter rejimdir. Bu artık birilerinin özlemi olmaktan çıkıp bu devletin bir gerçeği olmaya başladı. Hukuk tanımayan, kural tanımayan, halkı, halkın ihtiyaçlarını, halkın taleplerini, halkın tepkilerini dikkate almayan, tek taraflı işleyen, elindeki bütün devlet gücünü halkın taleplerini bastırmak için kullanan otoriter bir yönetim birileri tarafından tesis edildi. Buna tüm Türkiye sessiz kalırsa bugün Sur'da olan, bugün Silvan'da olan, bugün Lice'de yaşananlar yarın Türkiye'nin batısında da yaşanacak. Böyledir. Bir ülkede devlet hukuk dışına çıkmaya başlarsa, hukuku tanımazsa, hak ve özgürlükleri rafa kaldırırsa, halka kulağını tıkarsa, bir tek işlev olarak halkın taleplerini bastırmak için devletin gücünü sonuna kadar kullanmayı kendisine hak gören bir devlet anlayışı ortaya çıkarsa artık o ülkede hiç kimsenin hakkı ve özgürlüğü yoktur. Onun için ben buradan özellikle tüm Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Lütfen doksanlı yıllarda yaşanan hataya bir kez daha düşmeyin. Gözünüzü kulağınızı burada yaşananlara kapatmayın. Ne oluyor, ne bitiyor bunu anlamaya çalışın. Biat etmiş medyanın servis ettiği yalanlarla Türkiye lütfen yönetilmesin. Cesur gazeteciler, cesur aydınlar, gerçeği gören yazanlara ihtiyacımız var. Gerçekleri öldürdüğünüz an bu ülkede diktatörlük, otoriter rejim başını alıp gidecektir. Ve bunun mağduru da sadece ve sadece Kürtler olmayacaktır.
Açık söylüyoruz arkadaşlar. Tarih tekerrür etmez. Biz ne doksanlı yılların bir daha tekerrür etmesine müsaade ederiz, ne de bu coğrafyada doksanlı yıllar olduğu gibi bir daha tekerrür eder. Bu yaşanmayacak. Eğer doksanlı yıllardaki gibi infazlar, köy yakmalar, bütün siyasi talepleri baskıyla, şiddetle bastırma yöntemi devreye girerse bu halkın da mücadele yöntemleri gelişecektir. Biz boyun eğmeyeceğiz. Eğmeyeceğiz. doksanlı yılları bir daha yaşamayacağız. Eğer birileri K C K operasyonlarını tekrarlamak istiyorsa, bir kez daha bu halkın siyasi iradesini cezaevlerine tıkmak istiyorsa buna da izin vermeyeceğiz. Tarih tekerrür etmez. Yaptığınız yanlışları ısrar etmek, yeniden tekrar tekrar yaşamak istiyorsanız bunun bedelini siz ödersiniz. Evet, biz mağdur oluyoruz. Evet, biz zorluklar yaşıyoruz. Özgürlüklerimizden yoksun bırakılıyoruz, tutuklanıyoruz, infazlarla yaşam hakkımız ortadan kaldırılıyor. Ama inanın ki bunun toplu ve ağır bedelini Türkiye ödüyor, Türkiye. Bunu görmesi gerekir artık Türkiye'nin. on iki Eylül rejiminin Diyarbakır cezaevindeki vahşetin bedelini nasıl Türkiye ödediyse, bugün eğer on iki Eylül'den sonra bu coğrafyada hak aramak için insanlar başka yollara tevessül ettiyse, bunu bugün herkes konuşuyorsa, aynı yolda ısrar etmek, aynı hataları yapmakta ısrar etmek bu ülkeyi felakete sürüklemektir. doksanlı yıllara sahip çıkan bir siyasetçi var mı? doksanlı yıllarda yapılana sahip çıkabilecek, bunu bugün savunabilecek bir tek kişi var mı? Yaptığınıza sonradan sahip çıkamayacak duruma geliyorsanız bir daha bir daha niye bunu yapıyorsunuz? K C K operasyonlarına sahip çıkacak bir tek kişi var mı? Bu halkın siyasi iradesini cezaevine tıkmaya çalışanlar bugün de paralel yapı diye başka bir suçlamanın konusu haline geldiler. Çünkü meşruiyeti yoktu. O gün de söyledik. Bu operasyonların meşruiyeti yok. doksanlı yıllardaki vahşetin meşruiyeti yok. Bugün de bu halkın seçilmiş temsilcilerinin kapılarını zorla kırmaya teşebbüs ederek Yere yatırarak, hakaret ederek gözaltına almaya teşebbüs ediyorsanız bunun hiçbir meşruiyeti yoktur. Bu ayıbı savunamayacak hale geleceksiniz. Bugün kim bu operasyonu yönetiyorsa yarın paralel yapı gibi o da mahkum olacaktır. Kim yönetiyorsa, köşkten mi yönetiyorlar, Ankara'dan mı yönetiyorlar, yoksa hukuk dışına çıkmış bir devlet güruhu var, onlar mı yönetiyor? Çıksınlar, bunun cevabını bize versinler. Kimin haddine? Bu ülkede, bu topraklarda yüzde seksen, yüzde seksen beş oy alarak halkın temsilcisi haline gelmiş insanlara bu hakareti, bu hukuksuzluğu yapmak kimin haddine? Bunun hesabını verecekler. Varto'da, sokak ortasında çıplak bedeni sürüklenen kadının hesabını verecekler. Bu alçaklığı yapana hesap sormayan devlet gelir benim belediye başkanımı gözaltına alırsa ben de özerklik ilan ederim tabii ki. Bir halkın onuruyla bu kadar oynanamaz. Bir halkın onurunu ayaklar altına almaya kalkışmayın. Bize bu kadar hakaret etmeyin. Binlerce, binlerce hukuksuzluk var. Hangisinin hesabını sordu bu devlet? Yüzlerce faili meçhul cinayet var. Sadece bu hükümet döneminde yaşananlar var. Hangisinin hesabını sordu bu devlet? Ceylan Önkol'un katilleri nerede? Uğur Kaymaz'ın katilleri nerede? yediden yetmişe, yaşı yedi yaşında olanlar, anasının kucağında bebek olanlardan yetmiş yaşına kadar olan insanlar, sivil insanlar katledildi. Birine hesap sordu mu bu devlet? Sordu mu? Kimi yargı karşısına çıkarttı? Varto'da, Varto'da o kadına yapılan, bütün kadınların gururunu ayaklar altına almak isteyen, bütün bir halkın onurunu incitmek isteyen, bu hakareti yapan vahşilere, IŞİD zihniyetinde olanlara hesap sordu mu bu devlet? Devlet benim namusumu korumayacaksa, devlet benim onurumu korumayacaksa, devlet bu halkın seçilmiş iradesine saygı göstermeyecekse, devlet ne için vardır? Bu halk özerklik siyasi bir taleptir, siyasi. Varsa siyasi bir cevabınız, siyasetle cevap verin.
Demokratik özerklik bu halkın defalarca defalarca sokaklarda, meydanlarda haykırdığı, siyasi partisinin programına koyduğu, müzakere görüşmesinde masaya koyduğu siyasi bir taleptir. Bu siyasi talebe varsa siyaseten bir cevabınız, bunu verin. Ama yok, biz siyaset yapmıyoruz. Biz otoriter devlet olarak sizi ezeceğiz diyorsanız kusura bakmayın, ezdirmeyeceğiz kendimizi. Ezdirmeyeceğiz. Değerli basın mensupları, burada Sur Belediye Eş Başkanımızın eşi burada. Kendisi isterse polislerin o eve nasıl girdiğini, bu halkın seçilmiş bir temsilcisine ne muamele yaptıklarını size anlatır. Bunu yapan hukuk devleti değildir. Bunu yapan hukuk devleti değildir. Hırsızlar ortada. Kendi çocuklarının, bakanlarının hırsızlığını kapatmak için yasalar çıkarttılar. Binlerce polisi, savcıyı sürgün ettiler. Ama burada halkın iradesini temsil edenin sırtına basamazlar. Bir basın açıklamasını okuyan arkadaşımızın evinin kapısını kırıp annesinin kafasını kırarak gözaltına alamazlar. Bunu yapan devlet meşru bir devlet değildir. Bunu yapan bir devlet hukuk devleti değildir. Ve bunu sorgulamak bizim hakkımızdır. Demokratik yurttaş budur. Eşit yurttaş budur. Aktif yurttaş budur. Hakkımızı arayacağız, hakkımızı. Bize zulüm yapanlardan hesap soracağız. Kimse bizi, bize karşı zulüm yapanlardan hesap sormayın. Sesinizi çıkartmayın. Biat edin. Gidin evinize oturun diyemez. Bunu diyen IŞİD zihniyetidir. Bir IŞİD Orta Doğu'da dayatıyor, herkes bana biat etsin. Bir de Türkiye'de böyle bir zihniyet var. Biat zihniyeti tarihte kaldı, geçti. Hepimiz özgür yurttaşız. Hepimizin hakları var. Hepimizin hukuku var. Evrensel hukuk kuralları var. Her şeyi rafa kaldırdım, ben canımın istediğini yaparım diyemezsin. Bizler bu halkın, bu halkın seçilmiş temsilcileri olarak Evrensel hukuk kurallarına uygun her türlü hak arama yol ve yöntemini deneyeceğiz. Kendimizi ezdirmeyeceğiz. Hukuku rafa kaldırmalarına izin vermeyeceğiz. Onların unuttuğu hukuku her defasında onlara hatırlatacağız. Bu coğrafyayı Orta Doğu'daki bataklığa çevirmelerine izin vermeyeceğiz. Barış için, özgürlük için, demokrasi için, eşit yurttaşlık haklarında yan yana beraber yaşamak için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Biat ederek, biat ederek onurumuzu kıracağımıza başımız dik duracağız. Varsınlar başımızı kırsınlar. Başımızı önümüze eğmeyeceğiz. Bunu herkes bilecek. Buradaki yerel yöneticilere de sesleniyoruz. Ankara'da yolunu şaşırmış birileri olabilir. Ankara'da yaptıklarının hesabını nasıl vereceğini düşünmeyenler olabilir. Siz buradasınız. Burada yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Bu iş bizden çıktı demeyin. Doğruyu yapın. Hukuksuzluğun karşısında durun. Buradaki yerel yöneticilere de sesleniyoruz. Ortada bir hükümet bile yok. Ondan sonra bunu kim yaptı sorusuna cevap arandığında doğrudan icranın başında yer alan sizlersiniz burada. Hükümet diyecek biz yoktuk. Bakan diyecek biz yoktuk. Biz hükümet kurma derdine düşmüştük. Zaten seçim derdindeyiz. Biz halkın iradesini nasıl kırarız, seçimden nasıl kazanarak çıkarız, bunun derdindeydik diyebilirler. Siz bunu diyemezsiniz. Şehrimizde, ilçelerimizde, mahallelerimizde terör istemiyoruz. Şiddet istemiyoruz. Çatışma istemiyoruz. Halkın iradesine saygısızlık istemiyoruz. Derhal gözaltına alınan arkadaşlarımız serbest bırakılmalı. Bu özgürlüğünden yoksun bırakma hukuksuzluğuna derhal son verilmelidir. Değerli arkadaşlar, aslında söyleyecek söz çok. Gerçekten, gerçekten tahammül sınırlarını zorlayan bir noktaya doğru gidiyoruz. Bunu yapmasınlar. Kazdıkları kuyuya düşerler. Kazdıkları kuyu ne kadar derin olursa düştükleri çukur da o kadar derin olur. Hukuksuzluk, hukuk dışına çıkmak, halkın iradesini hiçe saymak, ayaklar altına almak bu ülkede kurulabilecek en büyük tuzaktır.
Bunu yapmaktan vazgeçsinler. Yaralarımız daha çok taze. Daha bu, bu coğrafyada yaşayanlar doksanlı yıllardaki köy yakmalarla yüzleşemedi. Travmasını atlatamadı. Bu coğrafyada yaşayanlar faili meçhul cinayetlerle yüzleşemedi. Travmasını atlatamadı. Hesabı sorulmadı. K C K'de tutuklanan binlerce arkadaşımızın çocukları hala bunun korkusuyla yaşıyorlar. Yaralarımız bu kadar tazeyken bir daha bir daha bu yaraları kaşıyan, aynısını daha şiddetli şekilde tekrarlamaya heves edenler bilsinler ki kendi kuyularını kazıyorlar. Ve kuydu, kazdıkları kuyu ne kadar derin olursa düşecekleri çukur da o kadar derin olur. Herkesi sağduyulu davranmaya, hukuka, evrensel hukuk kurallarına riayet etmeye, bu halkın iradesini, iradesine saygı göstermeye, barışa ve demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Çözüm buradadır. Barışta ısrardır, müzakerede ısrardır, demokratik mücadelede ısrardır. Bu ısrarımızı sürdüreceğiz ve inanıyorum ki bu ülkedeki kaos heveslilerinin heveslerini kursaklarında bırakacağız. Bu kaosu yaratmak istedikleri bu kaosu engellemek için tüm demokratik dinamikleri güçlü bir şekilde demokrasiye, özgürlüklere sahip çıkmaya ve bu kaosu önleyecek bir tutum ve davranış almaya davet ediyorum. Umarım, umarım en kısa zamanda bu hukuksuzluk sona erer. Eş başkanlarımız, parti eş başkanlarımız bir an önce serbest bırakılırlar ve görevlerinin başına dönerler.